Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan iki yüz altmış altı sıra sayılı kanun teklifinin tüm üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicileri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, hiç kuşkusuz dünyada ülkelerin söz sahibi olması ve küreselleşmeye yön vermeleri ekonomik ve sınai olarak gelişmişlikleriyle paraleldir. Güzel ülkemizin iki bin yirmi üç yılında lider ülke olabilmesi de buna bağlıdır. Sanayileşmemizi tamamlamak ve küreselleşmeye yön vermek için de öncelikli olarak ülkemizin ve işletmelerimizin ihtiyacı olan hukuk politikalarını hayata geçirebilmeliyiz. Bu bakımdan işletmelerin verimli bir şekilde çalışmaları, borçlarını ödeyebilecek ve alacaklarını tahsil edebilecek durumda olmaları, ekonomimizin etkin ve verimli olarak işlemesi bakımından son derece önemlidir. Başarılı bir ekonomik sistemde ihtiyaçların karşılanması kadar etkin bir hukuk sisteminin varlığı da gereklidir. Çünkü hukukun ekonomideki rolü piyasanın düzenli çalışmasını ve gelişmesini sağlayacak olan yasal çerçeveyi oluşturmaktadır. Ekonomik hayatı düzenleyen hukuk kurallarının ekonominin dinamikleri ve gerçekleriyle bağdaşması gerekmektedir. İşte önümüzdeki İcra ve İflas Kanunu ile konkordato usullerine ilişkin düzenlemelerin yer aldığı ve bazı farklı alanlarda değişiklikler öngören yirmi bir maddelik kanun teklifinin de bu ihtiyacı karşılamayı, bu ihtiyaçlara cevap vermeyi hedeflediğini görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, malumları olduğu üzere kendi kusuru olmaksızın mali durumu bozulmuş olan girişimci ile alacaklısının belli bir plan dahilinde anlaşma yapmalarına konkordato denilmektedir. Konkordato kurumu aslında Türk hukukunda bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bu tarafa bulunmaktadır. Konkordato tarihsel kökene sahip bir kurum olmakla beraber iki binlerin başında şartları borçlara ağır geldiği için uygulaması son derece azalmıştır. Daha önce İcra ve İflas Kanunu'nda yer alan konkordato müessesesi bu bakımdan uzun yıllar bir diğer müdahale aracı olan iflasın ertelenmesi kurumunun gölgesinde kalmıştır. Bilindiği gibi İcra ve İflas Kanunu'nun iki yüz seksen beş ila üç yüz dokuzuncu maddeler arasında düzenlenmiş olan konkordato uygulaması yirmi sekiz Şubat iki bin on sekiz tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilip on beş Mart iki bin on sekiz tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu minvalde konkordato uygulaması yedi bin yüz bir sayılı İcra ve İflas Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun ile ticari hayatımızda tekrar yerini bulmuş, iflasın ertelenmesi kurumunun yerini almıştır.
Saygıdeğer milletvekilleri, yeni düzenlemeyle konkordato elinde olmayan nedenlerle borçlarının tümünü ödeyemeyen iyi niyetli borçlar için bir çıkış yolu olmuştur. Borçlu ile borç ödeme anlaşması yapılarak borçlunun borçlarını vade vererek veyahut da tenzilat yapılmak suretiyle borçlarını belli bir ödeme takvimi içerisinde ödeme imkanı getirilmiştir. Ticaret Bakanlığı verilerine göre iki bin on sekiz yılından bu yılın dördüncü ayına kadar Türkiye genelinde haklarında konkordato kapsamında kesin mühlet kararı verilmiş toplam iki bin üç yüz yetmiş üç şirket bulunmaktadır. Günümüzde konkordato uygulamalarındaki genel eleştiri ise bazı borçluların gerçek mali durumu bakımından borçlarını ödeyebilme gücüne sahip olmasına rağmen bunu erteleyerek zaman zaman kazanmaya çalışmasıdır. Hatta bazı borçların bu yöntemle kısmi ödemede bulunarak borçlarından kısmen kurtulma yolunu tercih ettikleri öne sürülmektedir. Konkordato prosedürünün maliyeti fazla olduğu için genellikle küçük şirketlerin değil büyük şirketlerin bu yola başvurduğu bilinmektedir. Konkordato mühleti alan bu şirketler alacakları olan, olan küçük ve orta ölçekli işletmelere yani KOBİ'lere borçlarını ödemeyi erteleyebilmektedirler. Ancak alacaklarını tahsil edemeyen KOBİ'ler hakkındaki icra takipleri başlatılmaktadır. Küçük, küçük işletmeler bakımından tek bir komiser atanarak konkordato maliyetlerinin azaltılabileceği düşünülse de bu işletmelerin avukatları dahi olmadığından konkordato başvurusunda bulunmaları çoğu zaman mümkün olmamaktadır. Alacaklarını tahsil edemedikleri için borçlarını ödeyemeyen bu işletmeler haciz tehdidiyle karşı karşıyadır. Bu bakımdan konkordato sürecinde uygulayıcılar hem alacaklıların korunmasını hem de borçların mali durumunun iyileştirilmesini sağlama görevlerini eksiksiz yerine getirmelidirler. Değerli milletvekilleri, konkordato iflas ertelemeye göre daha kısa bir süreçtir. Günümüzde konkordato toplam süreci yirmi dokuz ayı bulsa da ortalama kesinleşme süreci yirmi üç ayda tamamlanmaktadır. Teklif ile getirilmek istenen düzenlemeler elbette ihtiyaca cevap verebilecektir. Lakin Milliyetçi Hareket Partisi olarak teklifte yer alırsa çok daha iyi sonuçlar alabileceğine inandığımız bazı önerilerimiz de olacaktır. Bu kapsamda mali açıdan zor durumda olan işletmelerin kazanamadıkları paranın vergisini ödeme yoluyla daha da mağdur olmamaları adına iflas ertelemede olduğu gibi konkordatoda da şüpheli alacak karşılığı ayırmalarına müsaade edecek düzenleme yapılmalıdır.
Finansal kuruluşlar genellikle kredi ilişkisine girdikleri şirketlerden borcun belli katı kadar teminat aldıklarından şüphesiz bu şekildeki bir düzenlemenin yapılması genelde teminata bağlı olmayan alacaklar yoluyla piyasa riski taşıyan girişimleri de rahatlatacaktır. Özellikle pandemi döneminde mali bakımından güçlü olan banka ve finans kuruluşlarının rehinli alacaklı oldukları işletmelere konkordato süreçlerinde bu rehinli alacaklarına güvenerek menfi etki yaratmalarının önüne geçilebilmelidir. Konkordato sürecinde firmalara makul güvence raporunu kamu gözetim kurumunun yetkilendirdiği denetim şirketlerinden alınması şartı getirilmiştir. Konkordatoya başvuracak olan firmalardan denetim şirketleri firmanın büyüklüğüne göre yüksek hizmet bedelleri talep etmektedirler. Zaten zor durumda olan firmaların bu bedelleri ödemesi ekstra bir maliyet yaratmaktadır. Denetim yapılma aşamasında incelenen firmanın tüm çalıştığı tedarikçiler ve bankalar ile mutabakat yapılmak zorunda olunmasından dolayı tedarikçi firmalar ve bankalar firmanın konkordato talebinde bulunacağını anlamaktadırlar. Bu sebeple talepte bulunacak firma icra takipleri, hacizler ve hesap kaydedilmeleriyle baş başa bırakılmaktadır. Konkordato talebinde bulunacak firma işletilemez duruma düşürülmekte, firmalar da konkordato taleplerinden vazgeçmektedirler. İşletmenin ekonomik durumu ise her geçen gün daha da içinden çıkılmaz bir hale gelmektedir. Yaşanan bu olumsuzluğa karşı önerimiz de şu şekildedir. Makul güvence raporunun başvuru yapıldıktan ve ihtiyat tedbir kararı verildikten sonra bir ay içerisinde mahkemeye sunulması sağlanmalıdır. Böylelikle firma konkordato alarak ekonomik durumunu düzeltebilecek, istihdam sağlamaya devam edecek, ihracat kabiliyeti bulunan firmaların ülke ekonomisine katkıları sağlanabilecektir. Değerli milletvekilleri, yine konkordatoya başvuran firmaların başvuru dilekçelerini ek olarak sunmaları gereken makul güvence raporlarının bağımsız denetim kuruluşlarınca verilmesi yönündeki zorunluluğun bu firmaların tekel haline gelmesinin önünü açtığı görülmektedir. Bu nedenle Kamu Gözetim Kurumu'nun bu firmalara yönelik denetim rolünü daha sıkı ve mevzuata uygun şekilde yerine getirmesi sağlanmalıdır. Ayrıca şirketlerin makul güvence raporlarının standart fiyatlaması yapılmalı ve azami bir sınır getirmelidir.
Bu düzenlemenin devamında konkordato sürecini yöneten, şirketi yeterince tanıma imkanı bulan komiser, komiserler hakkında da düzenleme yapılmalıdır. Söz konusu bu komiserlerin şirketi tanıdıklarından dolayı konkordato projesinin tasdiki halinde kayyum olarak görevlerine devamlarının sağlanması yerinde olacaktır. Aksi halde kötü niyetli kişi veya kişilerce alacakları mağduriyeti ortaya çıkabilecektir. Değerli milletvekilleri, önerilerimiz kapsamında devamla Konkordato'nun iflas öncesi son ve mecburi bir yol olduğu görülmesi için adımlar atılmalıdır. Bu kapsamda Konkordato'nun daha işlevsiz hale getirilmesi adına mali yönden masrafları azaltacak düzenlemeler yapılarak şirketlerin iflasa sürüklenmesinin önüne geçilebilmelidir. Elbette bununla birlikte konkordatoya başvuran firmaların konuyu suistimal etmemeleri adına caydırıcı önlemler de alınmalıdır. Bunun için kötü niyet durumunda başvurulacak ceza yaptırımlar hayata geçirilebilmelidir. Ayrıca konkordatoya başvuran ve mühlet talebinde bulunan şirketlerin salt hukuk ve icra takibi değil, idari ve diğer takibatları ile ilgili de düzenlemeler yapılmalıdır. Konkordato sürecinde görev alan komiserlerin sadece eğitim alarak bu süreçte görev almaları bize göre yeterli değil, görülmemelidir. Güncel mevzuat değişikliklerini de yetkin bir şekilde takip edebilmeleri amacıyla düzenli kontrol sınavlarına tabi tutulmaları ile düzenleme yapılmalıdır. Son olarak Covid on dokuz nedeniyle mali yapısında bozulmalar oluşan, konkordato kurumuna ihtiyaç duyan firmalar için çeşitli kolaylıklar getirilmesi gerektiğini ifade etmek isterim. Bu bağlamda İcra ve İflas Kanunu'nun iki yüz doksan ikinci maddesinin A ve B bentlerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar uygulanmaması yönünde geçici bir düzenleme yapılmalıdır. Buna göre borçlunun mal varlığının korunması için iflasın açılması gerekiyor veya konkordatonun başarıya ulaşılamayacağı anlaşılıyor ise kesin mühletin kaldırılamayacağı, konkordato talebinin reddine ve borçlunun iflasına karar verilmeyeceği yönünde düzenleme yapılması yerinde olacaktır. Tüm bunların sonucunda borçluya icra ve iflas takibi baskısı olmadan geçici bir süreyle faaliyetlerine devam etme ve borçları ödeme fırsatı verilmiş olacaktır. Ayrıca borçlu ile alacaklar arasında menfaat dengesi de gözetilmiş olacaktır. Yine mühlet içinde kira alacağı için teminat verilmesi ve tahliye talebinin işletme şeklinde kullanılan gayrimenkuller açısından yapılamaması da yasal olarak öngörülebilmelidir. Saygıdeğer milletvekilleri, olağanüstü bir durum olarak kabul edilmesi gereken salgın hastalık, gelirleri azalan ve ödemeler dengesi bozulan borçlularda artış yaşanmasına neden olmaktadır.
Gerçek ve tüzel kişilerin mevcut konkordato mevzuatındaki sıkı şartları yerine getirerek ve daha fazla masraf yaparak mühlet alabilmesi yerine daha az masrafla ve daha hızlı konkordato mühleti alması sağlanmalıdır. Belirtmek gerekir ki konkordato hükümleri büyük ölçüde iktibas ettiğimiz İsviçre hukukunda iflasların önlenmesi ve konkordato başvurularının daha kolay yapılabilmesini sağlayacak özel düzenlemeler yapılmıştır. İsviçre hukukundaki söz konusu bu güncel gelişmeleri de dikkate aldığımızda birkaç hatırlatmada bulunmakta fayda olduğunu mütalaa etmekteyiz. Konkordato geçici mühlet verilebilmesini kolaylaştırmak amacıyla İcra İflas Kanunu'nun iki yüz seksen altıncı maddesinde yer alan ve iflasa tabi olan borçlar için öngörülen şartlarda sayılan makul güvence veren denetim raporu alma yükümlülüğü geçici bir süreyle durdurulabilmelidir. Covid on dokuz salgın nedeniyle borçlarını ödeyemeyecek duruma gelmiş borçluların böylelikle ekonomik olarak daha fazla zorlanmadan konkordato hükümlerinden faydalanması sağlanabilecektir. Yine konkordatoda mühlet verilmesi adi alacaklılar bakımından faiz işlemini durdurmak, durdurmamaktaysa da durdurmaktaysa, durdurmaktaysa da rehinle teminat altına alınan alacaklar bakımından faiz işlemeye devam etmektedir. Yapılacak düzenlemeyle hem rehinle teminat altına alınan alacaklar bakımından hem de işleyecek faizler bakımından geçici bir süreyle azami bir oran belirlenmelidir. Değerli milletvekilleri, teklif ile bazı farklı alanlarda da yasal düzenlemeler yapılmaktadır. Buna göre yapı kullanma izin belgesi verilmesi sırasında yapı kullanma izin harcı ile cins tahsisi harcının belediyelerce tek seferde alınması öngörülmektedir. Kat mülkiyeti kanunda yapılan değişiklikle yapı kullanma izin belgesi düzenlenen tüm yapıların cins değişikliği işlemleri resen yapılması düzenlenmektedir. Görüşmekte olduğumuz teklife Adalet Komisyonu'nda ihdas edilen iki yeni madde ile trafik kanununda yapılan değişiklikler öngörülmekte, trafik kazalarına ilişkin sigorta tazminatı hesaplama yöntemleri de güncellenmektedir. Saygıdeğer milletvekilleri, adaletin yerine getirilmesinde çok sayıda çalışanımızın emeği bulunmaktadır. Bunlar arasında denetimli serbestlik müdürü ve yardımcıları, psikolog, sosyolog, sosyal çalışmacı, aşçı, idare memuru ve daha nice meslek grubu bulunmaktadır. Öncelikle adalet sistemimizde hizmetlerinde çalışanlarımızın özlük ve mali haklarında iyileştirme sağlayacak yasal düzenlemelerin de gündeme alınmasının beklenti dahilinde olduğunu ifade etmek isterim.
Yargı reformu kapsamında önümüzdeki günlerde dördüncü paket Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecektir. Bu paket sonrasında yine yargı reformu kapsamında Adalet Bakanlığı personel reformunu içeren düzenlemeleri de burada görüşebilmeliyiz. Bu kapsamda adalet hizmetleri sınıfını çalışma mevzuatımıza kazandırmalıyız. Konumuz itibariyle adalet sistemimizin sağlıklı yürümesinde önemli ve özverili emek harcayan bazı çalışma gruplarına da vaktim el verdiğince değinmek isterim. Bu kapsamda Haziran ayı itibariyle kırk iki bini sözleşmeli olmak üzere sayıları neredeyse yetmiş bini bulan ceza infaz koruma memurlarının beklentileri ön plana çıkmaktadır. İnfaz koruma memurlarımız öncelikle emniyet veya güvenlik sınıfına geçmek istiyorlar. Malumunuz cezaevi içindeki güvenliği sağlayan jandarma ile aynı şartlarda mesai harcayıp aynı riski taşımaktadırlar. Gerek kadrolu gerekse sözleşmeli infaz koruma memurları özlük ve mali haklarında iyileştirme beklemektedir. Yine sözleşmeli infaz koruma memurlarımız artık kadroya geçme isteklerinin değerlendirmesini beklemektedirler. İnfaz koruma memurlarımızın en önemli talebi ise bayram ve resmi tatillerde ve diğer zamanlarda yapmış oldukları fazla çalışmanın ücretini al- almak istemeleridir. Bu önemli talep de gündeme alıp değerlendirilmelidir. Hem görev esnasında hem de görev dışında ölüm tehditleri bulunduğundan silah taşıma ruhsatı izni halen İçişleri Bakanlığı'nda beklemektedir. Bu iznin bir an önce çıkması yaşamsal önem taşımaktadır. Yine cezaevlerinde görev yapan sağlık memurları tam bir görev tanımı talep etmekte, özlük ve mali haklarının Sağlık Bakanlığı'na me- mensup sağlık memurları seviyesine gelmesini istemektedirler. Saygıdeğer milletvekilleri, yine adalet sistemimizin müstesna ve üzerinde hassasiyetle durmamız gereken parçasını oluşturan Adalet Meslek Lisesi ve Adalet Meslek Yüksekokulu mezunları da halen Adalet Bakanlığı'ndan sevindirici haberler beklemektedirler. Buralardan mezun olan gençlerimiz ve özellikle engelli gençlerimiz bakanlığın merkezi atamalarında Adalet Bakanlığı nitelik koduyla tercih yapabilmelerine imkan sağlanması beklemektedirler. Yine Adalet Meslek Kodundan mezun olan söz konusu bu gençlerimiz bakanlığın sınavlarında haklı olarak ek puan talep etmektedirler. Hem yazılı hem de mülakatlarda hak ettikleri ek puan bu gençlerimize verilmelidir. Bakanlık çalışan temininde adalet meslek liselerine ve meslek yüksekokullarına daha yüksek oranda kadro ayırmalıdır. Saygıdeğer milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi olarak olumlu katkılarımızı sunduğumuz teklifi komisyonda olduğu gibi genel kurulda da destekleyeceğimizi ifade etmek istiyorum.
Ticaret hayatını diri tutacak, ekonomimizin çarklarını hızlandıracak her türlü yasal düzenlemeyi hayata geçirebilmeliyiz. Bu bakımdan önümüzdeki günlerde yargı reformu gibi önemli düzenlemeleri de oldukça önemsiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak destek sunduğumuz kanun teklifinin amacına ve hedefine ulaşmasını temenni ediyor, hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulu ve ekranları başında izleyen saygıdeğer izleyicileri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.